Ekmeklerim kızardı. Bunlar bayat ekmek. Bakın. Bakın. Takır takır. Akşamı çorbaya. Ondan sonra diyelim ki kıymanız var. Bunu baştan çekebilirsiniz. Rondoda. Şu beyazlardan. Şu bulamadım şunlardan. Ay bilemedim. Şunlardan daha az kızarmışlardı. Ayırıp rondoda çekip galeta unu gibi kullanabilirsiniz. Şunlar çok güzel oluyor bak. Şunlar var ya şunlar. Mantı gibi. Ondan sonra annemin paparası vardı eskiden. Böyle ekmekleri diler. Böyle dilmez de bayağı böyle yağ sürülecek gibi. Katı yağ sürülecek gibi diler. Yerleştirirdi şeye. Siniye. Üzerine de hmm, soğan kavurur. Hmm, bakayım. Evet, üzerine so soğanı kavurur. Ondan sonra suyu koyar. Ondan sonra biraz da domates mi salça mı? O, o konuda bilmiyorum. Hep beyaz gibi gelirdi bana o. O suyun içine de yumurta kırar. Onu o suyu olduğu gibi o dilimlediği ekmeklerin üzerine dökerdi. Ona biz papara derdik. Üzerine de şey yapardı. Sarımsaklı yoğurt koyardı. Ben de böyle bir şeyler düşünüyorum işte. Mesela bir et kaynatayım. Şimdi tirit ekmeği yok o anda. Bunları kullanabilirim. Bir kere yapmıştım, öyle olmuştu. Ama o zaman kızartmamıştım. Ekmekler kızarık değildi. Bakalım bir de böyle denemek lazım. Belki tadı güzel olur. Tavsiye ederim. Afiyet olsun şimdiden.